Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve elhikna ila salihin. Evet. Bugün inşallah Nahvul Vadıh'ın Saneviye kitabının üçüncü cildinin son cildi biliyorsunuz. Onda iğra ve tahzir konularına geldik. Artık bunlar yavaş yavaş son konular. Kitabı inşallah e, bitireceğiz Allah izin verirse. İğra ve tahzir. Evet, iğra ve tahzir ve ihtisas. Bu üç konu birbiriyle alakalı. Şuradan zaten teşhirden şimdi göreceğiz. Evet Murat Hocam müsait misiniz?
Müsaitim hocam.
Buyurun hocam. Evet. Tahzir, iğra ve ihtisas. Okuyalım.
Bir iğra ve ihtisas. Arapçada fiil bir karine ile cevaben ya da vücuben, cevazen ya da vücuben hasf olabilir.
Cevazen. E daha önce hatırlarsanız kafiyede görmüştük değil mi? Orada ne diyordu? Bir fiil cevazen de hasf olabilir, vücuben de hasf olabilir. Cevazen hasf olduğu yerler vardı. Örneğin sorunun cevabında. Bazen de bir fiil ne oluyordu fiil cümlesinde? Vücuben hasf olabiliyordu.
Vücuben hasf olduğu yerler ya semaidir ki bu kısım
Ki bu semai olan kısmı çok az. Bunu demiştik değil mi? Semai olan kısmı gerçekten çok az Arapların kullandığı bir üslup. Evet.
bu kısım mahdud veya muayyendir.
Mahdut ve muayyen. Yani belirli, kısıtlı yani.
Ya da kıyasidir.
Heh, diğerleri de kıyasi. Şimdi niye buraya bağladık? Evet, şimdi gelecek konu. Evet.
Fiilin kıyasi olarak vücuban hasfedildiği yerler ise münada, terahhum, met ve zem kabilinden olup
Mendup yok, atladınız. Mendup.
e, evet hocam mendup, iştigal gibi üsluplardır.
Evet, bunlardan mesela şimdi bir dahaki konularda gelecek. Bu hemen e, bu konunun peşinde e, işte ihtisas konusu var. İhtisas dediğimiz, yani burada zikretmemişiz herhalde. İhtisas da var. Daha sonra ileride e, şey konusu gelecek. E, yine e, iştigal konusu gelecek. Mendup konusu gelecek. Bunlar da mesela yine bu iç, bunun içerisinde göreceğiz. Yani hepsi burayla alakalı. Hepsinin temelinde ne var? Mahzuf olan bir fiille mansub olma durumu var. Evet.
İşte tahsir ve ira üslubuyla ihtisas üslubu da bu kabilden olup vücub mahsuf bir fiil ile aş tafsil geleceği üzere mansup olurlar.
Evet, bakın bunun da uslubunda mantığı bu. Mendup da öyle, iştigal de öyle, münada da öyle, terahhum, medih ve zem, bu uslupların hepsinde ne var? Aşağıda inşallah şimdi tafsilini göreceğiz. Bunlar mahzuf bir fiil ile mansup olur. Şimdi bakıyorlar ki Arap dili alimleri, Araplar bazı kelimeleri kullanmışlar. Nasıl kullanmışlar? Mansup olarak kullanmışlar ama onu nasb edecek bir şey yok ortada. Onu nasb edecek herhangi bir şey yok ortada. Peki neden bunu mansup olarak kullanmışlar? İşte bakmışlar ki aslında onlar e, oradaki fiiller genel olduğu için o fiilleri hazfetmişler. Bir daha kullanmamışlar. İşte bu usluplardan bir tanesi de el-igra ve tahzir uslubudur. Ne demek el-igra ve tahzir? İgra bir şeye teşvik etmek, tahzir de bir şeyden sakındırmak. Bir şeye teşvik etmek, bir şeyden sakındırmak. İhtisas da bir şeyi bir şeye tahsis etmek. Bir şeyi bir şeye tahsir et, tahsis etmek, onun ile yine sınırlandırmak. Kastın, mesela bir şeyi kastediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim kastım burada budur. Şimdi tafsilatını göreceğiz. Şimdi bakalım burada nasıl usluplar varmış. Evet, igra ve tahzir.
İğra, muhatabı bir şeyi yapmaya teşvik etmektir. İğra üslubunda yer alan mamul isim vücuban mahsuf bir fiil ile mansup olur. Üç halin birinde.
Şimdi igra neymiş demek ki? Muhatabı bir şeye yapmaya teşvik ediyorsunuz. Onu yapsın diye teşvik ediyoruz. Peki Araplar bu uslubu nasıl kullanmışlar? Burada ma'mul olan bir isim var. Yani mansup olarak gelen usul var, isim var ya. Bu isim vücuben mahzuf olan bir fiil ile mansup oluyor. Üç halin, üç halin birinde, şimdi gelecek alt aşağıda üç hal var. O üç halin içerisinde anlayacak, anlatacak bize. Ee, bu nasıl geliyor bize? Burada yani bu üç halin bir tanesi hariç olması lazım. Yanlış yazmış. Üç halin ikisinde böyle mahzuf oluyor. Yani üç halin birinde gelmez. Üç halin birinde vacip değildir. Öyle olacaktı, orada hata olmuş. Yani hata değil de aslında anlaşılmıyor. Yani üç halin birinde böyle değildir demek istiyor da diğer türlü öyle olmuyor. Şimdi vücuben mahzuf olan bir fiil ile mansup olur. Vücuben mahzuf olan bir fiil ile mansup olur. Yani biz burada bir kelime görüyoruz. Bu kelime mansup bir kelime. Ve teşvik ifade eden bir kelime. Böyle bir şeyi teşvik ifade ediyor. Ama bunun içerisinde ne görüyoruz biz? Onu nasb edecek bir nasıp göremiyoruz. Amil göremiyoruz. Anlıyoruz ki o vücuben mahzuf olan bir nedir? Fiilin mansubudur. Yani onun mef'ulüdür. Evet.
Araplar bir muhatabı hayırlı gördükleri bir işe teşvik etmek için pek çok üslup kullanmışlardır. Bunlar içinde üçünün özel hükmü vardır. Bir, ya tekrarsız müfret olarak gelir.
Mesela es-sıdka gibi. Mesela Arap bugün kullanıyor. Diyor ki es-sıdka. Ya eyyuhar racul es-sıdka diyor mesela. Ey adam sıdık. Ne demek sıdık yani? Sıdk, sıdk diyor mesela. Bazen de tekrar ediyor. Şimdi gelecek. Değil mi? Böyle kullanıyor. Şimdi bunu da sıdka mansup olarak getiriyor. E ne olur? Neyi kastetmiş olabilir? Bakıyorsunuz övülecek bir şey bu sıdk. Yani ne demek istiyor? Ben seni diyor, seni ne yapıyorum? Yani ilzemi sıdka, sıdka bağlı ol. Sıdkı al. Bunu yap. Sadık ol yani. Ne yapıyor? Bakın bu şekilde teşvik ediyor. Anlıyoruz ki bu şekilde gelmiş bir mahzuf fiilin neyidir bu? Mahzuf bir fiilin mansubudur. Yani mef'ulüdür. Evet. Birinci üslup bu. Kelime tekil olarak geliyor. İki.
İki, ya teşvik edilen şeyin tekrarı ile gelir. Örnek
Bakın bu da es-sıdka es-sıdka gibi veya el-amele el-amele. Adama diyor ki mesela duruyor el-amele el-amele. Ya ne demek istiyor el-amele amele? Yani ne diyorsun? İlzemil amele, ilzemil amele. Yani ameline ne diyorsun? Amele, amele bağlı kal, amelini al şeklinde. Burada ikinci kısım ne olmuş oluyor? Lafzi bir tekittir. Evet.
üç,
Yani bunun irabını yaparken birinci ameleyi mahzuf bir fiilin mef'ulü şeklinde yapacağız. İkincisini ise lafzi tekit olarak yapacağız yani. Üçüncüsü,
üç ya da atıf ile gelir.
evet atıf ile mesela adam diyor ki işte el cedde vel azme.
Örnek
Diyor ki el cedde vel azme. Yani ne demek istiyor? Ciddiyet göster diyor bu işte. Mesela ders görüyoruz. Bakıyoruz ki adam labali tavırlar içerisinde. Bu şekilde ilim öğrenemez. Hoca diyor ki ona el cedde vel azme. Hocam niye sen bunu mansup yaptın kelimeyi? Yani diyor ki ey talebeler, ey arkadaşlar, ciddiyete davet ediyorum sizi. Hani Türkçe'de derler ya ciddiyet. Evet ciddiyet. Ne demek istiyor ciddiyet? Yani ciddi olun. Değil mi? Arapçada bu irab şeklinde gösteriliyor. Yani ciddiyete ve azme sizi davet ediyorum. Azimli olun. İsminiz gibi azimli olun yani diyor. Değil mi Azmi Hocam? Evet. Öyle bir zorluk gördüğünüzde hemen e, pes etmeyin.
yani
İlzemil cedde cidde vel azme şeklindedir. Bunun takdiri de. Burada ne olmuş oluyor? İrabını nasıl yapacağız? Buradaki el cidde, cedde, buradaki cedde şey e, normal mahzuf olan bir fiil ile mansup diyeceğiz. Vava harfi atıf diyeceğiz. El azmeye de burada ne diyeceğiz?
Matuf diyeceğiz. Aynen. Matuf diyeceğiz. Bu kısımda da amil olan fiilin hazfi yine vaciptir. Bu bakın igra uslubu Arapçada. Aynısı tahzirde de gelecek. Tahzirde fazladan bir uslup şekli daha var. O da iyya ile kullanımı. Onun dışında ilk üçü aynısı. Evet, tahzir. Sakındırmak. Buyurun hocam.
Evet. Et-tahsir. Tahsir muhatabı kötü bir işten sakındırmak için uyarmaktır. Bu üslubun iki çeşidi vardır. Bir iyya olmaksızın tahsir.
Evet, iyya olmaksızın tas tahzir diğerinin aynısı. Burada hiçbir farkı yok. Bu üçünün içerisinde aynısı.
Bu kısım birinci ira,
Şimdi ha burada şunu yazdım. Burada bunu söyledik. iki ve üçte fiilin hazfi vaciptir. Bir de değildir. Bakın o yüzden yazdım ben bu aşağıya da. Cevazen mahzuf olan mukadder bir fiil ile. Bir de cevazen mahzuf olan. Şurada söylediği bir şey. Ama diğerinde hepsinde vücubendir. Bakın burada cevazen. Burada fiili getirebilirsin. Çünkü tek kelimede murad anlaşılmayabilir. Yani Araplar bazen tek de getirmişler. Yani şiirlerde örnekleri var. Ama böyle geldiği zaman, yani tekrar ederek geldiği zaman veya da atıf ile geldiği zaman fiil getirilmez. Vaciptir hazfi. Evet, buyurun hocam.
e, iyya olmaksızın tahsir. Bu kısım birinci ira kısmının hüküm olarak aynısı, e, mana olarak zıttıdır. Aynısı mana olarak ise zıttıdır. Yani birisi teşvik, birisi e, men etmektir.
Men etmek, tahzir yani. Aynen öyle ama hüküm olarak aynı. Farkı yok. Bu da aynı üç şekilde geliyor.
Tekrarsız el kezibe,
Ha, burada da ne diyor? Kezibe diyor yani. İhzeril kezibe. Kezipten sakın. Yalandan sakın demek istiyor yani.
el kesle, el kesele, el kesele şeklinde.
Yani tembellikten sakın manasında takdir edebiliyoruz. Tabi burada cümleyi manaya göre takdir ediyoruz. Bir de el çek, uzaklaş manası var burada. Yani muhazzer minhu, kendisinden tahzir edilen şeyin durumuna göre burada. Mesela atıfla geldiğinde mesela diyor ki örneğin yedeke vel midade diyor mesela. Diyorsun ki yedeke şeklinde burada ne diyorsun? Tak, takdir burada şu olacak. Çünkü mana onu gerektiriyor. Ne diyor mesela? Diyorsun ki vahdir vahdir yed, şey, ba'id yedeke, elini çek. Çek elini, uzaklaştır diyorsun. Burada sakındırılan şey ne olmuş oldu? Bakın birincide sakındırılan şey ne? El kezip, yalanın kendisi değil mi? El kesele de ne? Keselenin kendisi. Burada mesela ne? Yedeke, elini sakındır. Sakındırılan şey elin kendisi. Yani ba'id yedeke diyor. Elini uzaklaştır. Elini koru yani. Elini ne yap? Ondan koru. Sonra peki neyden sakın? İkincisinde bak üslup ne oldu? Vahzeril midad. Midattan ne yap sen? Uzak dur. Bak burada ne yapmış oldu? Mantık değişmiş oldu. Tamamen manayla alakalı bir şey. Yani manaya göre ne yapılmış olacak? Takdir edilmiş olacak yani.
Evet, yani bu şekilde burada takdir farkı var. Ama bu son iki kısımda da aynı diğeri gibi. Son iki kısımda yani e, manevi şey e, kelime iki lafzi tekid ile gelirse veya atıf ile gelirse fiilin hazfi vaciptir. Birinci halde vacip değildir. Yani birincisinin aynısı, hiçbir farkı yok. İkinciye geldik. İyya ile yapılan tahzir. İşte burada farkı var onun.
İyya ile yapılan tahzir. Bu kısımda iyya ile gelen, gelen kısım muhazzer sonrasındaki isim ise muhazzer minhü, yani sakındırılan şey olur.
Evet, burada şu iyya farklı bir üslup ya. Burada neyden sakındırıyoruz? Bak, iyya ile gel, gelen kısım muhazzerdir. Sonrasında gelen isim muhazzer minhu, sakındırılan şey. Mesela diyor ki iyyakum, iyyakum ve zanne diyor mesela. Bakın ve zanne diye kullandı. Mansup hadis bu. İyyakum ve zanne. Burada iyyakum ne? Muhazzer. Kimi sakındırıyor? Sizi. Kum, siz sakının. Neyden? Ve zanne. Muhazzer minhu ne? Sakındırılan şey. Zandan sakınınız. Ve innehu ekzebul hadis. Değil mi? Zira o yalanların en ekzebul hadis, yani sözlerin en yalanıdır. Zandan sakınınız diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Uyarıyor. Bakın bu uslubu kullanıyor. Bu şekilde iyya ile gelen kısım da var. İyyakum, iyyake. Değil mi? Genelde muhataba bu şekilde söylediğimiz şekilde. Evet.
İyya'dan sonra gelen isim ya matuf iyyakum ya riya
Ve riba ve riya şeklinde. Yani iyyakum ve riya ve zan gibi. Böyle vav, vavla gelir. Vav ile e, matuf olarak iyyakum ve riya. Oradaki vav nedir? Atıf harfi şeklinde geliyor. İyyakum ve riya ve zan gibi. Ya da
ya da men ile mecrur,
min ile min ile
min ile mecrur, iyyake
min ile mecrur şeklinde geliyor. Aynısı iyyakum miner riya. Yani minel kibir mesela. Minel kibir. Minel kibir şeklinde min ile mecrur olarak gelebilir. Sakındırılan isim. Evet.
mecrur e, iyya gibi gibi ya da müevvel mastar olur.
Evet, müevvel mastar olabilir. İyyâke en tetehâveni. Değil mi? Yani beni küçümsemekten sakın diye bu şekilde e, ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Bunların hepsi de usluptur. Bunların hepsi de usluptur. Şimdi bunların irabını nasıl yapacağımızı da verecek zaten. Cümle olarak gelecek bu iyyalar. Evet.
Bu örneklerde iyya tekrar edebilir.
Altını nok-
Yani iyyakum iyyakum diye gelebilir. Bu şekilde üç kısım var ya, altı kısım olur. Gerideki e, üç kısımla birlikte toplam dokuz kısım olur yani.
Evet.
Ki bazıları diyor ki min ve vavsız da gelebilir diyorlar. Min ve vavsız gelirse de toplam on bir kısım olmuş olur. Böylece burada on bir kısım olmuş olabilir. Gördüğünüz gibi hiç zor bir üslup değil, değil mi? Çok kolay. Bunlar e, böyle en detaylı nahiv kitaplarında bilene kısaca ele alınan konular yani. Öyle çok uzatılmayan. Çünkü uzatılacak bir şey yok içinde. Evet. Geldik ihtisas.
El-ihtisas. İhtisas lafzı ihtassa fiilinden mastardır. Bir şeyin bir şeye mahsus, mahsur olması demektir.
Yani ona has kılıyorsunuz. Ona ne yapmış oluyorsunuz? İndirgemiş oluyorsunuz. Ona tahsis ediyorsunuz.
Istilahi olarak ise zamirde yer alan hükmü kastı sonrasında kastı sonrasında gelen ve vücuben mahsuf olan ehassa fiilinin mamulü olan
Ehussu, ehussu fiilinin ma'mulü olan
el takısı ya da izafetle muarref zahir bir isme tahsis etmektir.
bu şekilde ıstılahi anlamı bu. Şimdi ortada bir zamir geliyor. O zamirdeki hükmü, kastı, ne kastediliyor, ne olacak o zamir? Sonrasında gelen ve sonrasında gelen bir isme tahsis ediyorsunuz ki o isim aslında mahzuf olmuş ehussu takdirindeki bir fiilin mamulüdür o isim. Ve bu isim de el takılı ya da izafetle muarref şekilde gelir. Örneklerini göreceğiz. İki tane sureti vardır bunun. İki şekilde gelir ihtisas uslubu Arapçada. Mesela ben diyorum ki, yani Araplar bunu neden kullanmış böyle bu uslubu? Deniyor ki ya bunu fakir için kullanıyorlar, övgü için, ya tevazu için, ya da maksatlarını beyan etmek için. Mesela ben konuşurken diyorum ki nahnu, biz diyorum. Sonra diyorum ki ya nahnu kim? Sen kimsin? Neyi temsilen konuşuyorsun? Yani nahnu el müslimin. Yani ben demek istiyorum ki ahussul müslimin. Ne demek ahussu? Yani aksidu, a'ni. Yani ben nahnudan neyi kastediyorum? Yani biz Müslümanlar demek istiyorum. Sonraki o ismi ne yapıyorlar? El müslimine diye mansup getiriyorlar. Bazen de bunu medih veya fakir veya medih fakir aynı veya da tevazu için yapıyorlar. Mesela bir şey söylüyor diyor. Nahnu diyor. İşte el ulema mesela diyor. Biz. Yani sen kimsin? Yani biz alimler falan gibi. Öyle diyor. Mesela tevazu için diyor. Nahnu yani kim sen kimsin kardeşim? Yani el guraba, garipler, garibanlar gibi. El müslimin, el guraba'e, el mesela el ulema gibi hepsini mansup olarak getiriyor. Bu şekilde Araplar bunu kullanmışlar. Evet, birinci sureti.
Bir ya genellikle mütekellim olan bir zamirden tekellim
Olan, olan olacak, o yanlış olmuş. Evet.
zamirdeki kastı ifade için el takılı ya da izafetli mansup bir isim getirilir.
Evet, ne getirir diyor bakın. Genellikle mütekellim olan, yani mütekellim zamiri geliyor genellikle.
Nahnul müslimine.
Yani biz gibi, ben gibi böyle zamirler geliyor. Çünkü konuşan, konuşanın muradıyla alakalı bir şey bu. Yani konuşan kimse o an onun muradını merak ediyorsun. Sen bununla neyi kastediyorsun gibi. O yüzden genellikle ne geliyor? Muha, e, mütekellim zamiri geliyor. Bu mütekellim zamirinden sonra bu zamirde kastını açıklamak için el takılı ve izaf veya izafetli mansup bir kelime getiriyor. İşte bizim buradaki kastımız bu. Mesela ne gibi? Nahnu diyor el müslimine. Beni Arap diyor mesela. Nahnu diyor, sonra diyor ki Beni Arap. Arap oğulları. Veya da diyor ki nahnu et talebete diyor mesela. Biz talebeler. Yani nahnu sen kim? Yani biz talebeler. Evet, buradaki
Buradaki mansup isimler ehassu takdirinde, ehassu takdirindeki yani kastediyorum vücuban mahsup bir fiil ile mansuptur.
evet. Bu fiil ile ne olmuş oluyor? Mahzuf. Yani kastediyorum. Ehussu, buna tahsis ediyorum. İhtisas denmesinin sebebi bu. Yani diyorsun ki ya sen zamiri neye tahsis ediyorsun? Yani bu bütün insanlar mı? Hayır. Ben zamirdeki kastımı e, buradaki mesela işte şu kabileye tahsis ediyorum. Ya Müslüman topluluğuna tahsis ediyorum. Talebe topluluğuna tahsis ediyorum. Bunu kastediyorsun. Yani bununla bunu kastediyorum demek istiyor. Bu şekilde bir fiil ile ne olmuş oluyor? Mansup oluyor. Bu kadar. Konu bu kadar. İkinci şekline, ikinci şekli de aynen nidaya benziyor. Evet.
Ya da bu mansup isim zahiren nidaya benzer şekilde gelir.
Evet, nidaya benzer bir şekilde gelir.
Örnek
E, mesela örneğin aleyye
aleyye yaha
eyyuha.
eyyuha.
Aleyye eyyuha eyyuhel mikdamu yuavvelu. Aleyye eyyuhel mikdamu yuavvelu. Bakın ne olarak getirdi? Aleyye eyyuhel mikdam, yani aleyye. Diyor ki aleyye yuavvelu. Ne demek aleyye yuavvelu? Yani bana itimat edilir diyor. Bana dayanılır. Aleyye yuavvelu demek bu. Yani benim üzerime itimat edilir. Bana dayanılır. Yani ben. Peki sen kimsin? Neyi? Aleyye derken neyi kastediyorsun? Eyyuhel mikdam. Mikdamı kastediyorum ben. Yani ne demek istiyor mikdamdan kasıt? Yani benim gibi cesur, benim gibi hani kahraman. Ben yani. Hani sen kimsin? Yani benim gibi bir kahramana insanlar dayanır, inanır. Bakın fakir için, övünç için geliyor. Mesela başka e, u'fu anna, bizi bağışla. Sonra ne diyor? Biz kim? Eyyetuel eyyetuhel fi'etül ennadimetu.
Yani kim? Bu nedamet eden, pişman olan grubu bağışla yani. Bakın bu da bu üslupta ne ile geliyor? Aynı eyye. O yüzden bakın eyye e, el takılı bir isim gelme şartı vardı ya. El takılı ve izafet. Her halükarda marife. O yüzden ne geliyor zaten? El takılı geldiği için eyyü geliyordu biliyorsunuz. Eyyü veya eyyetu. Müennes veya müzekker olmasına göre. Eyyü buradaki ha biliyorsunuz neydi? Tembihti. Buradaki ey irabı gösteriyordu. Şimdi söyleyeceğiz zaten aşağıda. E, elfiyetü de ne olmuş oluyordu? Bunun sıfatı olmuş oluyordu. Yani yaygın iraba göre sıfatı. Başka şekilde bedel diyen de var ama sıfat yaygın. Bunun sıfatı olmuş oluyor. Buradaki ey kelimesi kendisi ne olmuş oluyor? Mebni olmuş oluyor. Ey lafzı nedir burada? Mebnidir. Evet. Şimdi söyleyecek irabını. Burada ha noktanın içine yazmayı unutmuşuz.
Burada
<laughs> Eyyü lafzı.
eyyü lafzı mebni olup mahallen mansuptur. Sonraki isim ise tabi olup eyyünün lafzına tabidir.
Evet.
El takılı ve
Demek ki burada eyyü lafzı nedir? Mebnidir ama mahallen mansuptur. Mahallen nedir? Mansuptur. Peki sonra gelen isim ne oluyor? O da tabidir. Tabi olup eyyünün lafzına tabidir ama. Niye lafzına tabidir eyyünün? Çünkü kendisine tabi olsa bunun da ne olması lazım? Mansup olması lazım ama merfu. Eyyünün lafzı gibi merfudur burada. Eyyünün lafzına tabidir. El takılıdır ve merfu olarak gelir. Evet, bu uslubu söyledik zaten. Bu kadar. Yani kafanıza takılan, zor gördüğünüz bir yer var mı?
ben üçüncü kısmı pek anlamadım hocam.
Hangi üçüncü kısım hocam?
İhtisas kısmını e, inşallah örneklerde anlarız hocam.
Hı. Yok yok olsun. Yani şöyle kısaca özetleyeyim hocam. İhtisasta mantık şu. Örneğin siz diyorsunuz ki nahnu, biz diyoruz. Genellikle bir zamir geliyor. Mütekellim zamiri oluyor bu. Bir zamir geliyor ve bu genellikle mütekellim zamiri. Sonra bu mütekellim zamiri ne? Yani ene ve nahnu mütekellim zamiri. Sonra siz diyorsunuz ki ene diyorsunuz veya nahnu diyorsunuz. Biz de diyoruz ki size ya ene kim? Neyi kastediyorsun? Nahnu kim? Sonra siz bir isimle bu kastınızı açıklıyorsunuz. Diyorsunuz ki el müslimine. El müslimine diye getiriyorsun mansup olarak. Şimdi el müslimine diye getirdiğiniz zaman onu mansup niye getirdiniz? Onu mansup olarak niye getir? Arap niye böyle bir uslub kullanıyor? Yani diyor ki ene a'ni, a'ni ben kastediyorum. Ahussu. Şuna tahsis ediyorum. Bizden kastım şu. Biz derken bunu söylemek istiyorum diye mansup bir kelime getiriyor. El takılı veya izafetle gelmiş marife bir kelime getiriyor. İşte biz bu isme, bu isme diyoruz ki bu isim vücuben mahzuf olmuş bir fiilin mef'ulüdür. Onun mef'ulü olarak gelir. Bu da iki uslupta geliyor. Bir daha demin söylediğim uslupta. Ene getiriyor, nahnu getiriyor, sonra kastını mansup bir isimle söylüyor. Mesela örnekte ne dedik burada bakın.
Bakın diyor mesela örnek e, nahnu diyor el müslimine diyor. Yani ne demek el müslimin? Yani e'ni el müslimin. Ehussul müslimin. Yani ben Müslümanlara tahsis ediyorum. Nahnu'dan kastım bu. Bunu demek istiyorum. Veya diyor ki Beni Arap, ya biz kim? Mesela ben diyorum ki nahnu, yani sen kim? Mesela gittim konuşuyorum bir yerde. Nahnu, ya sen kim? Hangi üslupla konuşuyorum? Ben de diyorum ki yani el etrake. Etrake yani Türkler. Veya da el müslimine, yani ben kastım Müslümanlar veya et talebe, talebeler. Bu şekilde getirmiş oluyorum, üslubu açıyorum. Ya da aynı nida şeklinde getiriyorum. Aynısı sadece nida üslubu. Yani sen kimi kastediyorsun? Eyyetuhat talebe. Mesela bunun gibi. Kimi kastediyorsun? Mesela diyorsun ki eyyuha eyyuhel mikdam. Bunu kastediyorum. Yani bahadır yiğit adam. Yani sen bana dayanılır. İnsanlar bana güvenir, bana dayanır, bana istinad eder derken neyi kastediyorsun? Yani cesur adama, yani yüce adama gibi fakir için getiriyor, övgü için. Bu yani hani burada öyle zor hani şey yok yani hocalarım size gördüğünüz gibi. Anlaşıldı mı şimdi biraz daha Murat Hocam?
Eyvallah hocam. Allah
Başka anlamayan hocalarım var mı bir yeri mesela? Böyle gördüğünüz gibi zor bir üslup şekli değil yani. Şimdi zaten metni okuyunca daha net oturur yani. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.